Yine kıyamet gibi bir ağırlık seziyorum. Ama Haaland'ım hiçbir zaman o ağırlığa uğramıyor. Çok kritik bir saat sekiz şu anda. Yani hem R dokuz için hem Sterling falan bir şeyler gelirse content. seksen beş artı onun kesin gelmesi lazım. Aa. YouTube'da var aynen. YouTube'da var zaten. Atıyorum. Ama burada da oluyor yani. Ben camla oynamıyorum. M O yani aslında bende de cam oynuyor, oynuyor şu anda. Formasyon cam da kanat gibi olan. Griezmann. Çıkıyor artık. Kızıl Yıldız geldi. Sen nerede oturuyorsun? Ee, Kadıköy. Göztepe. Uf, Haaland'ın pas. Tertemiz. Uf. Oğlum bu Haaland bir şekilde gol atıyor ya. Haydi bakalım. Vallahi geldi ya. Vallahi geldi ya. Abi Ronaldo'yu bitirdik. Ronaldo'yu bitirdik. Geliyor. Haydi. Adam saça bak ya. Saça bak ya. Biteceğini hiç düşünmedin. Ya öyle öyle. Ben de düşünmemiştim vallahi açıkçası. Haydi bakalım. Müthiş dans, dansa bakar mısın? Dans ben kaliteyim diyor ya. Hareketler müthiş. dört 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 iki aldım tak. Evet evet var. Ee, kanalda klip var. Klibi var. Haydi abi. Forvetlerimizin ikisi de Engine'le oynuyor. Bu beni biraz korkutuyor. kırk altı M S, kırk M S'le girdik. İlk maçlarda ben genelde yenilirim böyle durumlarda. Adam iyi, kadrosu da iyi. Faul. Abim asisti oynayacak ya. Asisti oynayacak ya. Direkt ilkten asisti yapacak takıma katkısını. Ben diyor ben golcüyüm ama diyor asist de yaparım diyor ya. Rakip zaten çok iyi değil. Evet şu anda maç yapıyoruz. Maximin'den çok memnunum. Pedro, Pedro, P. Oy bu neymiş ya? Hayda adam Ronaldo'yla fena başladı.
R dokuzum nasıl doğru yerde ama. Nasıl doğru yerde. Zor rakip, zor bu arada. Daha iyi be, hadi oğlum. Top bir orada bir burada be kardeşim. Yoruldum ya. Boşluğu verdik. Oyuncu seçiyor. Aa, kapatıyorum da abi işte. O orada olmuyor. Kötü kaçırdım. Benim hatam. Benim hatam. Bu benim hatam. Hadi belki. Hadi. Ronaldo yoruldu. Ronaldo'yu çıkaralım. Kimi alalım? Ee, Griezmann'ı alalım. Penaltı. Evet, evet, evet. Bravo, bravo. Penaltı değil ama değil mi? Dışarıda galiba. Aa, penaltı. Abi çok kritik. Ben bunu atamam ki. Ben buraların oyuncusu değilim. Hadi. Ya şu, bu Griezmann'a ben... Yok ya, Griezmann orta yapamıyor abi. Bir de plase şey yaptım ya. Kaçırma onu. Beyler içeri girmesin ama. Seçti adamı. Abi helal olsun. Şeyi çok iyi kullanıyor oğlum adam. Oyuncu seçimini çok iyi kullanıyor ya. Ultra Aslan, aman Allah'ım. Türk rakibimiz. Pazar abi rebuild veya oyuncu kariyeri yapar mıyız? Yok, pazar günü olmaz. Pazar günü olmaz. Ama rebuild aslında sizlerin yardımıyla yapabiliriz ya. Nasıl olacak ben çok bilmiyorum ne yapmamız gerekiyor falan. Haaland'la da plase... Şey, Cancelo'yla plase vurmazsın diyecektim. Onu ayarladı orada da oha dedim ya. O kadar da yapmaz dedim herhalde. Lan oğlum top bende kalmıyor. Aa, boşluk boşluk verdik. Bu nasıl gol oğlum? At üç. Hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Şu attığı üçgen pası fiyasko ya. Gerçekten fiyasko oğlum şu pas ya. Şu pas bitik ya. Oyun bittiğinin göstergesi ya. Arkadaşlar şu maçı artık kazanalım mı? Bunu artık kazanalım hadi.
Faul aynen. Büyük bir ihtimal gol. Ya ben bu işi biliyorum ya. Vallahi ben bu işi biliyorum. Bak bu konuda mütevazı olamayacağım. Her konuda olurum ama bu konuda olamayacağım. Çok net ayarladım yani. Onun doksandan başka ihtimali yoktu. Griezmann. Griezmann çok iyi ya. Ha hocam biz şeyi diyorsun. Ha yedik. Hakemi diyorsun. Abi. Griezmann. Oy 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 oy. Aman aman nerelere geldik. Nerelere geldik ya. Oy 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 of of of. Ne oluyor bu? Mega Bet Plus. Betçi ile eşleştik. Şu maçı yenilmeyelim sadece. Bu maçı yeneriz çünkü. Biraz adam gibi oynarsak yeneriz. Ulan bütün dribbling şeyleri de bu adama denk geliyor ya. Preseler kurtarıyor bizi. Forvet'in kralı kralı burada burada. Maksimum. Penaltı. Mesela bu penaltı yalan bir penaltı. Yani oyunun aslında şu döneminde kötü kaldı diyebiliriz yani R dokuz. Yoksa bir de bu sene çok iyi kartlar geldi. Yani şu dönemde kötü kaldı demek daha doğru olur. Son maç mı abi? Yani vallahi şu anda çıkmak istiyorum ya. Yine bayağı bir seksen beş artı ona bari ya. Oo. Gullit yine epey bela olacak bize.
Oğlum bu adam Maximin Maximin neler yapıyor? Maximin neler yapıyor ya? Şu gol Maximin'e yazar ya. Top nasıl geçer ya? Oğlum elim analogtan kaydı. İşte bu adam bunu yapıyor abi. Bu adam da böyle boostlu abi. Bu da bunu yapıyor. Yani yapacak bir şey yok. Yapıyor bunu. Aferin Megarizman. Bak bana sorarsan şu Zapata'yla şeyden daha çok keyif alıyorum. Ronaldo'dan. Ya oyunu öyle kartlar çıkardılar ki hani onu söylemeye çalışıyorum. Oyun bu hale geldi yani. Bakar mısın abi? Bakar mısın yani? <laughs> Bunu anlatmaya çalışıyorum. Futistler çok gerçekten bir arkadaş demişti hormonlu yani.